Merhaba sevgili ikizler. Yepyeni bir haftaya giriyoruz. 8 Ağustos ve 14 Ağustos sizleri neler bekliyor diyerek hemen haftamıza başlayalım mı? Yükselen burcu, Ay burcu ve kendi ikizler olanlar. Bakalım neler yapıyorsunuz? Geçtiğimiz haftadan bu yana neler değişti hayatınızda? Hadi biraz anlatalım, konuşalım desek de hemen ben sizinle ilgili yorumlara geçmek istiyorum. Evet ikizler, bilinçaltınız çok karışık hala. Çünkü Mars'ın etkisindesiniz. İçinizde çok biriktiriyorsunuz. Konuştuğunuz her şeyi, konuşmaları çevrenizde çok yansıtamıyorsunuz. Yansıtamadığınız zaman canınız sıkılıyor. Orijinalliğinizi bozmamaya çalışın. Düşüncelerinizi güzel bir şekilde toparlayın. Karşı tarafa yansıtın. Evet, korkmayın çünkü bazı insanlar sizin düşüncelerinizden çok ürküyorlar. Çünkü sürekli gelişim halindesiniz. Durduğunuz yerde duramıyorsunuz, atlamalar yaşıyorsunuz. Bazı insanlar söz verdikleri halde sözlerini yerine getiremiyorlar. Bunlara da çok üzülüyorsunuz. Siz de devamlı değişim içine giriyorsunuz. Karşılıklı iki değişim arasında yaşanan problemler zamanla bazı konularda size zorluklar yaşatıyor. Haklısınız ve ne kadar kızsanız haklısınız. Evet sevgili ikizlerin, bu ara biliyorsunuz Cuma'ya kadar Venüs sizin para evinizde hala. Cuma'dan sonra evet 3. evinizde Aslan'a geçiyor ve Güneş'le birlikte hareket ediyor. Güneş biliyoruz, yine biliyorsunuz yaşam enerjiniz, her şeyi kendinize güzel gösteren, sizin gücünüzü arttıran ve sizi ışıldayan bir gezegen. Ve tabii ki Venüs'le birlikteyken sevgili ikizlerin çevresi bir anda böyle doluşuyor. İnsanlar, hayranlar, insanlar alkışlar derken evet ikizler biraz şımarabilirsiniz Cuma'dan sonra. Hak ettiğiniz zaman ilgiyi de görüyorsunuz. Hiç sıkılmayın, takılmayın. Çünkü uzun süredir siz bu ilgiyi bekliyordunuz. Gerçekten çok istiyordunuz. İşte size Cuma'dan sonra bütün kapılar açık. Ve tabii ki bu arada tam karşıt 9. evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunay sizin uzak, uzak yolcular, uzun idealleriniz, uzun yolculuklar için size birçok şans kapısı getiriyor. Hani vardır ya, kurcalarsınız, kurcalarsınız olmaz bir iş, beklersiniz olmaz. Tam artık ümidinizi kesersiniz ki olmasa da olsun dediğiniz anda bir anda pencereler açılır. İşte sevgili ikizlerin böyle ülkelerle arası böyle uçaklar var, gemiler var, gezmeler var. Bayağı ikizler için bir yolculuk fırsatları çok var. Hatta bunu yaparken kendilerine karşılığında çok güzel yaşatacak olayların da böyle bir kibriti, bir açılması, bir çakması var. Bu arada Merkür hala aile ve yuva evinizde ama aynı zamanda düşünce sistemiyle ilgili sizi Bir takım sınavlardan geçiriyor. Evet ikizler, ailenizle ilgili, kendinizle ilgili konuları bir düşünün bakalım. Çok fazla plan yapıyorsunuz. Durmadan plan, plan üstüne plan, sürekli sistem. Ailenize de bu konuda alıştırmışsınız. Çevrenizdeki insanlar herhangi bir şey konu üzerinde konuşmak istedikleri zaman alo deyip sizi buluyorlar ve onlarla konuştuğunuz konular onlar için de faydalı anekdotlar oluşturuyor aslında. Evet sevgili ikizlerin çevresine verdiği güzellikler iyi. Bu arada 12. evle 4. ev arasındaki Merkürle Mars açısı çok çok iyi olduğu için düşünülen şeyler için mücadele var. Mücadele sonucunda da ortaya çıkan olaylar var. Ama çok konular için konuşmalar, konuşmalar, konuşmalar. Bitmeyen konuşmalar sevgili ikizler. Bu konuşmalar arasında sıkıştığınız zaman canınız gerçekten çok sıkılıyor. Ama başarma içgüdüsü de sizi önemli konulara getiriyor. Evet, coşun, yapın, edin ama ne olursa olsun başarının ucunu da yakalayacaksınız. Dolunaydan güzel etkiler alıyorsunuz. Kova burcu çünkü aynı zamanda ikizler gibi hava enerjisi taşıdığı için muhteşem bir şekilde idealleriniz oluyor. Keşfedilmemiş konuları keşfetme çabası içinde önünüze kocaman bir pencere açılıyor. Pazartesi günü zıt burcunuz Ay Yay'da özgürlük, özgür, özgürlük diyorsunuz ve kimseye böyle özgürlüğünüzü emanet etmek istemiyorsunuz. İlişkilerinizde bir cümbüş var. Salı ve çarşamba maddi konular çok önemli. Arsa alışverişleri, evinizle ilgili konular, finans konular, bunlar çok önemli ve partnerinizle ilgili parasal konular gündemde. Evet, Cuma günü Dolunay'la birlikte yolculuklar, ruhani tarafınız. Cumartesi ve pazar çok duygusalsınız. İnsanların ve çevrenizdeki sanatsal faaliyetler ve yaratıcılıklarından insanların çok etkileneceksiniz. Aynı zamanda kendi yaratıcılığınızı da çevrenize sunacaksınız diyoruz ve sevgili ikizler, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.